Herkese merhaba efendim. Bugün on iki Aralık iki bin yirmi dört. O kadar çok mesaj aldım ki erken rezervasyon videoları ile ilgili hepinize çok teşekkür ediyorum. Ancak işlerimin yoğunluğu ve zaman problemi sebebiyle ancak çekebiliyorum. Zaman yakalamışken de üst üste birkaç bölüm çekmeye gayret edeceğim. İşte iki bin yirmi beş erken rezervasyon birinci bölüm ilk video. Az sonra. Sevgili dostlar, hepiniz biliyorsunuz bir turizm işletmecisiyim, bir otelciyim. Hala profesyonel olarak bir otel grubu yönetmeye gayret ediyorum. Ve sizlere dört yıldır falan da Türkiye'de tatil yapılabilecek, zaman zaman yurt dışında tatil yapılabilecek otel seçimleriyle ilgili yardımcı olmaya çalışıyorum. Bir otelci gözüyle otel anlatmaya gayret ediyorum. İşte erken rezervasyon iki bin yirmi beşin ilk oteli geliyor. Bu dört oteli seçerken yine o an gördüğüm en avantajlı otelleri karşınıza getirmeye gayret ettim. Antalya'dayız efendim bölüm boyunca. Bu bölüm Antalya'ya ayrıldı ve Kemer'e gidiyoruz. Club Hotel Phaselis Rose. Şimdi bu otel e, yeşil seven dostlarım için çok keyifli. Çünkü Kemer Tekirova bölgesinde ve Tekirova gerçekten o alanın, o bölgenin en güzel, en yeşil yerlerinden bir tanesidir. Otel denize sıfır. E, denizi kum çakıl, plajı kum. Kademeli derinleşir. üç yüz metre uzunluğunda bir plajı var bu otelin. Hiç fena değil kendi kapasitesine göre. kırk dönüm üzerine kurulu kırk bin metrekare ve beş yüz oda. Oda sayısı bir tık yüksek olabilir. Dolayısıyla bu ne demek? Daha önce de hep anlattım. Yüksek sezonlarda açık büfe sıralarında hafif böyle beklemeler mümkün. Tekerlekli sandalyeye uygun bir otel, bebek konsepti gayet başarılı, ileri yaşa uygun ve balayına yine uygun bir otel. Aqua parkı var, spası var. Şimdi bu otele ne için gidilir, ne için gidilmez? Doğa için, deniz için, yeşil için gidilir kesin. Odaları için gidilmez. Eski tip bir otel, eski yapılmış bir otel. Odaları öyle çok şaşalı, ışıl ışıl, pırıl pırıl falan değil. Çok konforlu, çok yeterli ama oda için bu otele gidilmez, dikkat. İşte gelin bu otelin fiyatlarına bir bakalım beraber. Şimdi Garden Deluxe tip bir odada iki yetişkin, on iki yaşın altında iki çocuk. Yani iki yetişkin iki çocuk ama çocuklar on iki yaşın altında olmak kaydıyla fiyatlar an itibariyle şöyle. Daha önceki videolarımı izleyenler bilirler, fiyatlar anlık değişir. Ben on iki Aralık iki bin yirmi dört tarihi itibariyle an, anlık olarak online'da gördüğüm fiyatı söylüyorum. Garden Deluxe oda Kulüp Otel Phaselis Rose efendim. yirmi bir yirmi beş Mayıs'ta giderseniz, ki Antalya için çok iyi bir tarihtir, otuz beş bin üç yüz kırk lira. Çok iyi bir fiyat. dört gece otuz beş bin üç yüz kırk, her şey dahil, iki yetişkin, iki on iki yaş altı çocuk. on bir on beş Haziran'da giderseniz, bayramdan hemen sonradır bu, kırk sekiz bin dokuz yüz seksen, kırk dokuz bin liralara geliyor. on altı yirmi Temmuz yüksek sezonda gitmeye kalkarsanız altmış beş bin yüz, on üç on yedi Ağustos'ta elli dört bin beş yüz altmış, yani Temmuz Ağustos biraz pahalıca tabii, özellikle Temmuz. Eylül dediğimizde on yedi yirmi bir Eylül yine Antalya'nın güzel zamanlarından bir tanesi, kırk dört bin yirmi lira ve sekiz on iki Ekim'de kırk bir bin beş yüz kırk lira. Ekim Antalya'nın en güzel zamanı, Mayıs Antalya'nın en güzel zamanı. Mayıs'taki otuz beş bin üç yüz ve Ekim'deki kırk bir bin beş yüz liralar böyle bir aile için dört gece keyifli bir sonuç verebilir. Tam bir fiyat fayda otelidir efendim. Şimdi izninizle gelin bu otelin puanlarına bakalım. Otelin TripAdvisor'daki puanı dokuz. Trivago, Trivago'daki puanı sekiz nokta dokuz. E T S'de otel puanı da ikisi aynıdır, sekiz nokta dokuz. Benim de bu otele kendi bakış açımla verdiğim puan sekiz nokta sekiz. İşte iki bin yirmi beş erken rezervasyon ilk oteli Tekirova Kemer'e gidiyoruz. Antalya'dayız efendim. Club Hotel Phaselis Rose.
Yeşil demişken yemyeşilden devam edelim istiyorum. Öyle bir otel anlatacağım ki otel ormanın içinde. Oteli göremezsiniz ormandan. Müthiş, az sonra görüntülerde de göreceksiniz. Benim çok sevdiğim bir tesis. Bu da oldukça eski bir tesis efendim. Ulusoy Kemer Holiday Club. Kemer Holiday Club adıyla çok anılır. Göynük bölgesinde efendim Kemer'in denize sıfır. Denizi kum çakıl, plajı kum ve yüz seksen metrelik bu plaj mavi bayraklıdır ve bu deniz kademeli derinleşir. kırk üç dönüm üzerinde dört yüz altmış beş odalık bir tesis. Bu da yine oda sayısı bir tık yüksek. Dolayısıyla kalabalıklara tesadüf edebilirsiniz. Özellikle çok yüksek sezon Temmuz-Ağustos'ta. Yemyeşil orman içinde bir tatil istiyorsanız bu otel doğru seçim olabilir ama tabii ki beklentileri düzgün kurmak kaydıyla. Çocuk dostu bir otel, aile dostu bir otel. Aquapark demeyelim ama su kaydırakları var. E, bu da eski yapım bir otel ve odası için gidilmez. Yani odaları öyle çok lüks falan değil ama çok güzel bir tesis gerçekten. Büyük standart oda tanımı var. Bu büyük standart oda için yine iki kişi yetişkin, iki de çocuk on iki yaş altı, yirmi bir yirmi beş Mayıs'ta fiyat otuz sekiz bin iki yüz elli lira. otuz sekiz bin iki yüz elli lira. dört gece her şey dahil toplam fiyat konuşuyoruz. on bir on beş Haziran bayramdan bir hafta sonra kırk yedi bin iki yüz elli lira. on altı yirmi Temmuz altmış dokuz bin yedi yüz elli lira. on üç on yedi Ağustos aynı fiyat altmış dokuz bin yedi yüz elli lira. on yedi yirmi bir Eylül'de efendim fiyat elli sekiz bin beş yüze ve sekiz on iki Ekim'de de kırk bin beş yüze düşüyor. Özellikle bu otellerde altını çizerek söylüyorum, Antalya'nın ikliminden dolayı Mayıs ve Ekim ayları müthiş avantajlı gözüküyor. Konuştuğumuz fiyatlar dört gece, toplam fiyatlar her şey dahil. Gelin şimdi bu otelin de puanlarına bakalım. TripAdvisor'da puanı dokuz, Trivago sekiz nokta yedi, E T S dokuz ve benim bu otelle ilgili puanım sekiz nokta dokuz. İşte karşınızda ormanın içinde bir tatil köyü Ulusoy Kemer Holiday Club.
Size Kemer bölgesinden iki tane yemyeşil otel anlattım. İkincisi bayağı orman içindeydi. Şimdi biraz daha modern yapılara, biraz daha yeni yapılmış yapılara gideceğiz. Lara Kundu bölgesindeyiz Antalya'nın. Lara Kundu bölgesi Antalya'nın havalimanına en yakın bölgesidir. Yaklaşık on beş dakika. Üstelik de artık şehrin içi sayılır. Antalya'nın Lara bölgesi diye tanımladığımız şehir içi alanına sadece on beş dakikadır. Dolayısıyla çok şehir içinde ve çok havalimanına yakın, ulaşımı kolay bir otel. Sherwood Exclusive Lara. E, Kundu Lara bölgesi Antalya. Denize sıfır. Denizi kum. Sığ denizdir ve plajı da kumdur. Dikkat, mavi bayraklı bu kum plaj yüz seksen, pardon yüz altmış metre uzunluğundadır. Ee, ve sığ deniz, kum deniz, kum plaj. Muhteşem üçlü. Olağanüstü bir denizi var o manada. Ee, her yere dediğim gibi on beş dakika, çok ulaşımı kolay. otuz üç dönüm üzerinde dört yüz doksan dokuz oda. Şimdi Kundu Lara bölgesindeki oteller böyle denize dik parseller şeklinde yapılır. Dolayısıyla otuz üç dönüm o manada aslında yani otuz üç bin metrekare çok küçük olmasa da üzerinde yaklaşık beş yüz oda, dört yüz doksan dokuz oda biraz kompakt diyebiliriz bu manada. Bebek, çocuk balayı, spa konseptleri gayet iyi otelin. Tekerlekli sandalyeye uygun çok da güzel bir aqua parkı var. Ayrıca hani şehre yakın, havalimanına yakın ama modern bir otel. Böyle deminkiler biraz daha eski odalara sahipti. Bu gayet şık. Modern bir otel isteyenler için çok güzel, çok avantajlı bir tesis olabilir. Fiyatlara bakalım efendim. Yine Mayıs'ta yirmi bir yirmi beş Mayıs'ta kırk altı bin yedi yüz lira seviyelerinde. on bir on beş Haziran'da altmış bir bin sekiz yüz. Temmuz'a geldiğimizde fiyat yetmiş bin. Ağustos'ta yetmiş beş bin sekiz yüz.
Eylül'de altmış sekiz bin sekiz yüz ve Ekim'de elli yedi bin iki yüz. Bu otelin de yine Mayıs kırk altı bin yedi yüzler ve Ekim elli yedi bin yüzler, elli yedi bin iki yüzler dört gece için böyle bir otel, yani böyle bir her şey dahil konsepte dört gece toplam paket fiyat konuşursak bu ekonomik koşullarda fena görünmüyor. Gelin Sherwood'un da bakalım puanlarına birlikte. TripAdvisor dokuz, Trivago sekiz nokta altı, E T S dokuz nokta dört. Benim de bu otelle ilgili yorumum dokuz nokta bir. İşte karşınızda Lara Kundu bölgesinden güzel bir otel. Sherwood Exclusive. Değerli dostlar, sizlerle beraber olmadığım sürece çok fazla yorum aldım. Hepsine de cevap vermeye gayret ediyorum. Özellikle erken rezervasyon videoları ne zaman gelecek, ne zaman yayınlayacaksınız? İşte yayınlamaya başladım. Ama bir daha hatırlatmak isterim. Instagram'dan da yazan dostlarım oluyor. Gerçekten böyle bir vaktim yok. Instagram'ı yönetemiyorum. Ne olur beni bağışlayın. Instagram'dan yazdığınız mesajlara dönme şansım yok efendim. O yüzden YouTube'dan yorum yazmaya devam edin. Elimden geldiğince hızlı cevaplamaya gayret edeceğim. Bugünün son oteline geldi sıra.
E, iki tane Kemer yaptık. Bir tane Lara Kundu yaptık Antalya'da. Bir tane de Belek yapmak lazım. E, Belek biliyorsunuz Antalya'nın en pahalı bölgesi. Nedendir bilinmez, hep böyledir. E, aslında yani Kemer çok daha güzel bir bölgedir bence doğa olarak. Side tarafı çok güzeldir. Kundu Lara tarafı şehre yakındır, havalimanına yakındır ama her nedense Belek daha pahalıdır. O yüzden Belek'te otel fiyat fayda seçmek erken rezervasyon için kolay değil. Ama bir tane buldum, hem de böyle ışıl ışıl bir otel. Granada Luxury Belek. Şimdi bu otel denize sıfır değil. Öyle bir dezavantajı var. Denize bir nokta yedi kilometre mesafede. Sürekli kendi özel plajına, tabii ki kendi özel plajı var. Sürekli shuttle yapıyorlar. Servisle götürüp getiriyorlar. Orada hiçbir sorun yok. bir nokta yedi kilometrede takdir edersiniz. Çok uzak bir alan değil ama altını çiziyorum. Denize sıfır değil. Denizi kumdur, plajı kumdur, kademeli derinleşir. altmış metre uzunluğunda kendine özel bir plajı var. yüz dönüm bir arazi üzerinde dokuz yüz doksan beş oda. Devasa bir tesisten bahsediyoruz. Üstelik bu tesisin Akdeniz'deki otellerle ilgili de bir ünvanı var. Tek parça dokuz bin dokuz yüz elli yedi metrekare bir havuzu var. Ya on dönüm havuzu var tek parça. Öyle düşünün. Devasa bir havuz. Az sonra görüntülerde göreceksiniz. Bu haliyle Granada Luxury Belek, bebek çocuk konseptleri gayet başarılı. Bir aile oteli, balayı oteli. Spası çok iyi. Havuz zaten hani dediğim gibi Akdeniz'in en büyük havuzun havuzlarına sahip ve çok çok başarılı aquaparkları ve de Luna Parkı var içerisinde. Işıl ışıl bir otel arıyorsanız böyle pırıl pırıl yeni yapılmış, çok yeni birkaç senelik e, o manada tercih olan arkadaşlarım, dostlarım varsa bu otel onlara göre, hem de Belek'te. Şimdi gelelim fiyatlara. Standart kara tarafındaki bir odanın fiyatını söyleyeceğim elbette. Bin çeşit odası var. Fiyatları da farklı. Tekrar ediyorum, fiyatlar bugün tarihli, on iki Aralık tarihli online o an gördüğüm fiyatlar. İşte elli bir bin üç yüz lira efendim Mayıs fiyatı, yirmi bir yirmi beş Mayıs, iki yetişkin, iki tane çocuk on iki yaş altında, toplam dört gecelik fiyat elli bir bin üç yüz lira. Aynı şartlarda Haziran'da altmış sekiz bin dört yüz lira, on bir on beş Haziran. on altı yirmi Temmuz'da seksen iki bin beş yüz yetmiş lira falan oluyor. Efendim o Ağustos'a gittiğimizde on üç on yedide seksen beş bin sekiz yüz lira oluyor bu dört gece. Bakın elli bir binden seksen beş bine kadar geldik. on yedi yirmi bir Eylül'de altmış iki bin sekiz yüz ve sekiz on iki Ekim'de yine elli üç bin. Bu otelde yine Mayıs ve Ekim'de elli elli bir bin seviyelerinde bir Belek fiyatlaması için dört gece fena görünmüyor bir aile oteli olarak. Ee, elbette tercihler hep söylediğim gibi beklentilere bağlı. Beklentinize göre otel seçmelisiniz. Eğer doğa, deniz, yeşil falan alıyorsanız Belek o anlamda çok doğru olmayabilir. Bazı oteller açısından en azından. Mesela bu otel çok Gerçekten bina bina, bin tane oda var içinde, öyle düşünün lütfen. Ama daha böyle havaalanına yakın, işte efendim şehre yakın bir şey arıyorsunuz, o zaman Lara Kundu. Otelleri yerlere, pozisyonları, beklentilere göre seçmekte fayda görüyorum. Gelin bu otelde puanlarına bakalım beraber. TripAdvisor puanı efendim dokuz. Trivago puanı sekiz nokta dokuz. E T S dokuz nokta üç. Benim de bu otelle ilgili yorumum sekiz nokta yedi. Neden diğerlerine göre biraz daha düşük derseniz denize sıfır değil. bir nokta yedi kilometre evet shuttle'ı var ama diğer üçü denize sıfır oteller. Böyle bir tercihim var benim de. İşte karşınızda Erken Rezervasyon iki bin yirmi beşin birinci bölümünün son oteli. Belek'teyiz efendim. Granada Luxury Belek. Kıymetli dostlar, çekebildiğim kadar hızlıca erken rezervasyon videoları çekip arka arkaya çok da tarihe, güne de, e, bakmadan, dikkat etmeden yayınlamaya çalışacağım. Çünkü erken rezervasyon başladı, hızla devam ediyor. Özellikle bir Ocak'tan önce, yani asgari ücret belirlenmesinden önce bu kararları verip bu otelleri alırsanız avantajınızı koruyabilirsiniz. Antalya bölgesi için altını çizerek söylüyorum, Mayıs ve Ekim ayları şu anda çok avantajlı. Bir sonraki bölümümüz Ege sahilleri için olacak. Erken rezervasyon Ege sahilleri yarın yayında efendim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.